Kami-sama, Tanrı Japonca'da nasıl sayılıyor? Yani eğer ki mürekkep balığı canlıysa ippiki nihiki. Markette vesaire satılıyorsa hay oluyor arkadaşlar. İppai nihai. Kurutulmuş olarak satıldığında ise o yüzden biz bunu va diye sayarak yiyelim. Bu kuş aslında. Yani biraz enteresan, bahane gibi geliyor bana ama e, küçük bir öneri vereceğim. E, basit bir şekilde bu e, sayma şekillerini halletmeniz için. Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Bugün Japonca'daki sayma sisteminden bahsetmek istiyorum. トルコ語での数え方について別の動画を撮っていますので、ぜひその動画をご覧ください。Eğer ki birazcık da olsa Japonca çalıştıysanız bence birden ona kadar sayabiliyorsunuzdur. Çeşitli sayma şekilleri var ama ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Buraya kadar belki biliyorsunuzdur ama e, asıl iş buradan sonra başlıyor. Çünkü Japonca'da arkadaşlar bizim tane dediğimiz sadece bir tane, iki tane dediğimiz tane birçok kelimeyle anlatılmakta. beş yüz çeşit tane var Japonca'da. E, bir kalem için farklı tane diyorsunuz, bir gözlük için farklı tane diyorsunuz, bir kağıt için farklı tane diyorsunuz ve gerçekten bu çok zor ve ayrı ayrı ezberlemeniz gerekiyor. Bu videonun sonunda size küçük bir ipucu vereceğim. Basit bir şekilde bu e, sayma şekillerini halletmeniz için lütfen o yüzden sonuna kadar izleyin. Mesela örnek vermek istiyorum hemen. E, mürekkep balığı Japonca'da ika demek ve bu ikanın arkadaşlar bir sürü sayma şekli var. Mesela e, henüz yaşamakta olan, e, denizde yüzmekte olan mürekkep balığı için biz e, hiki diye sayıyoruz arkadaşlar. Bir mürekkep balığı, iki mürekkep balığı, canlı ise ippiki nihiki diyoruz. Eğer ki biz bu mürekkep balığını alıp yemeklik haline getirirsek, yemeğe hazır bir şekilde haline getirirsek bunu biz hay olarak sayıyoruz. İppai nihai. Yani canlı bir şekilde ippiki nihiki, cansız bir şekilde e, kesildikten işte yemeğe için hazırlanmış halinden sonra ise İppai nihai oluyor. Yine aynı şekilde Japonya'da kurutulmuş mürekkep balıkları da çok ünlüdür. Kurutulmuş mürekkep balığı da may olarak sayılmakta. İchi mai nimai. Yani eğer ki mürekkep balığı canlıysa ippiki nihiki. Eğer ki e, kesildikten sonra işte markette vesaire satılıyorsa hay oluyor arkadaşlar. İppai nihai. Yine aynı şekilde kurutulmuş olarak satıldığında ise ichimai nimai olarak sayılmakta. Bu şekilde bir tane mürekkep balığı için bile üç tane sayma şekli var. E, dediğim gibi size ipucu vereceğim e, videonun sonunda. Lütfen izlemeyi unutmayın. Öncelikle arkadaşlar birinci sayma şeklinden bahsetmek istiyorum. E, küçük şeyler arkadaşlar. Japonca'da e, küçük şeyleri saymak için mesela ne olur? Silgi olur, elma olur. Bu şekilde küçük şeyleri saymak için Tsu veya ko diyoruz arkadaşlar. İkisi de oluyor. Çok fark yok. Tsu veya ko. Tsu'dan bahsedeyim. E, hitotsu, futatsu, mitsu, yotsu, itsutsu, mutsu, nanatsu, yatsu, kokonotsu. Küçük şeyleri saymak için kullanabileceğiniz bir e, çeşit. Diğeri ise arkadaşlar ko. Bence bu söyleşiyi daha kolay. Yatsu, kokonotsu'dan ziyade ben olsam ko derdim. Genelde ben de ko'yu kullanıyorum. Genelde. Yani tsu'yu kullandığım da oluyor ama ko daha çok bence. Çok kolay. Ikko, niko, sanko, yonko, goko, rokko, nanako, hachiko, kyuko, e, jukko olmak üzere ko da aynı şekilde küçük şeyleri saymak için kullanabilirsiniz. Ko ile su'nun farkı pek yok demiştim ama genelde tsu dokuza kadar arkadaşlar. dokuzdan itibaren ko'yu kullanıyorlar. Yani mesela hitotsu, futatsu, e, mitsu, yotsu, itsutsu, mutsu, nanatsu, yatsu, kokonotsu dedikten sonra jukko. dokuza kadar tsu olarak söylüyorsunuz. dokuzdan sonra da genelde ko olarak söyleniyor. O yüzden ama dediğim gibi birden itibaren ko olarak söyleyebileceğiniz için bence tsu'yu ya ezberleyin tabii, eğer ki ben çok çalışmak istiyorum veya işte benim e, zamanım var vesaire diyorsanız ama ezberleyin, ama eğer ki hayır ben o kadar ezberlemek istemiyorum diyorsanız bence ko yeterli. O yüzden genelde küçük şeyleri, mesela ne demek oluyor küçük şeyler? Silgi, şapka, elma, çöp kutusu, bu şekilde küçük şeyleri sayarken biz tsu veya ko diyoruz. Bu bir. İkiye geçiyorum hemen. İkincisi ise kağıt gibi ince şeyleri kullanırken biz mai diyoruz arkadaşlar. Ichimai, nimai, sanmai, yonmai, gomai, rokumai, nanamai, hachimai, kyumai, jumai şeklinde kağıt gibi ince şeyleri sayarken mesela kağıt, C D, havlu, perde gibi ince şeyler arkadaşlar. Tabak aynı şekilde ince olduğu için bu şekilde ince şeyleri sayarken mai diyoruz. Hemen devam ediyorum. Üçüncüye geçiyoruz. İnce ve uzun şeyleri sayarken. Mai sadece inceydi ama ince ve uzun şeyler. Yani kalem gibi ince ve uzun şeyleri biz nasıl sayıyoruz dersek hon, kalem, şemsiye, kravat veya işte e, havuç gibi ince, anlamışsınızdır mesela biraz önceki mayla farkı. İnce ve uzun. May sadece ince, kağıt gibi ama ince ve uzun, yani şu şekilde olan şeyler. E mesela nasıl sayıyoruz biz? Ippon, nihon, sanbon, yonhon, gohon, roppon, nanahon, happon, kyuhon, juppon. Biraz e, sayma şekilleri farklı, fark ettiyseniz bunu ezberlemekten başka çare yok. Biraz e, benziyor birbirlerine, o yüzden e, kendiniz e, mantık oluşturabilirsiniz. Hani ezberleme şekli oluşturabilirsiniz. Bu şekilde hon e, ince şeyleri, ince ve uzun şeyleri sayarken kullanılmakta. Hemen devam ediyorum. Dördüncüsü ise insanları sayarken. Bu biraz karışık. Bir kişi için hitori. Yazarken kanjisi arkadaşlar bir ve hito yani insan kanjisi ama söylerken biraz farklı oluyor. Hitori, futari, sannin, yonin, gonin, rokunin, nananin, hachinin, kyunin, junin. Bu şekilde biraz farklı aynı şekilde ama e, bunu da ezberlersiniz, sorun olmaz. E, burada e, bitti arkadaşlar aslında size tavsiyem. Yine aynı şekilde dediğim gibi daha daha e, kolay bir e, söyleniş şekli var. Bunu en sonunda söyleyeceğim. Bu kadar mı diyeceksiniz ama aslında beş yüz tane var. Günlük hayatta kullanılan Birkaç e, söyleme şeklini, e, sayı sistemini not aldım. Hemen bahsetmek istiyorum. Mesela kıyafetler için. Ya bu sadece bir hani, hani çok fazla Japonca çalışmak istemiyorsanız sadece size bir aklınızda bulunsun iste, istediğim için söylüyorum. Kıyafet mesela e, çakı diyoruz arkadaşlar. İççak, niçak gibilerinden çakı kullanılıyor. E, ayakkabı veya çorap için soku diyoruz arkadaşlar. İs soku no kutsu. E, mesela bir ayakkabı veya bir çorap, çorap kutuşta, is soku no kutuşta gibi e, soku kullanıyoruz. E, devam ediyorum. Sushi, herkesin bayıldığı sushi için kan diyoruz arkadaşlar. Bir tane sushi için ilk kan. İki tane sushi için nikan gibi kan kullanıyoruz. Hayvanlar için ise arkadaşlar hiki diyoruz. İppiki nihiki kullanmaktayız. Burada duruyorum, hemen size bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela arkadaşlar yengeç. Biraz önceki bahsettiğim mürekkep balığıyla aynı şekilde yengeç de arkadaşlar yaşarken ippiki nihiki, yemeklik haline getirdikten yani kestikten sonra da ippai nihai oluyor. Ee, dediğim gibi mürekkep balığıyla aynı şekilde. Hemen devam ediyorum. Hayvanlar dedim ama aslında bu hayvanların içinde de bazı e, çeşitler var. Normalde hiki, okey anladık. Kuşlar için ve büyükbaş hayvanlar için farklı sayım şekilleri var. Kuşlar için va diyoruz. Ichiwa, niwa gibi va'yı kullanıyoruz. Kuşlar için bu va zaten kanat anlamına geliyor. Burada size enteresan bir bilgi vermek istiyorum. Çok ilginç bir şekilde tavşan da arkadaşlar kuşlarla aynı şekilde va olarak sayılıyor. Usagi de arkadaşlar ichiwa no usagi deniliyor. Neden diyeceksiniz? Normalde belki duymuşsunuzdur, Japonya'da eskiden e, dört ayaklı hayvanların yemesi yasaktı. Yasak dediğim hani din olarak yenilmemesinin uygun olduğu düşünülüyordu. Din adamları arkadaşlar, e, gerçek mi bilmiyorum gerçi hani söylenti ama e, tavşanı uzaktan görmüşler, ayakları üzerinde durmuş böyle. Yani iki e, ayağının üzerinde durduğunda görmüşler. Aa demişler, iki ayağı üzerinde duruyor demişler. Daha sonra kulakları da uzun, bu kesin bu kulakları kanat demişler. O yüzden biz bunu va diye sayarak yiyelim. Bu kuş aslında. Yani biraz enteresan, bahane gibi geliyor bana ama. O yüzden bugün de arkadaşlar e, bu usagi dediğimiz tavşan va olarak sayılıyor. O, o şekilde kalmış. E, yine arkadaşlar büyük başlı hayvanlar için to diyoruz. E, öküz, inek gibi e, büyük başlı hayvanlar to. Bununla ilgili de e, küçük bir e, hikaye derken hani bir bilinmeyen Japonca mı desem var. Mesela kelebek için de to olarak sayıyoruz arkadaşlar. Anlatılanlara göre bunların hepsi rivayet gerçi ama İngilizce'de biliyorsunuz arkadaşlar e, hayvanları sayarken head olarak sayıldığı oluyor. Yani baş olarak sayıldığı oluyor. To da aslında baş demek. E, birileri eskiden bu kelebeği İngilizceden Japonca çevirirken head diye yazılan kelebeğin sayış şeklini to olarak çevirmiş. Yani direkt çeviri olarak. Ve o şekilde sadece kelebek to olarak kalmış. Buna bazı insanlar yanlış çeviri demekte. Ne kadar doğru bilmiyorum gerçi ama kelebek to olarak sayılmakta. Hemen devam ediyorum. Binalar için ikken, niken, ken olarak sayılıyor. Katlar kay, ikkai, nikai. Araçlar, elektronik aletler dai.
İchidai, nidai. Hashi arkadaşlar yemek çubuğu biliyorsunuz. Hashi için ise eğer ki iki tane, normalde hashi iki tane biliyorsunuz yemek çubuğu. İkisi eğer ki varsa zen. Tek hashi için ise hon arkadaşlar. Biraz önce demiştim uzun ince şeyler hon olarak kullanılıyor diye. İki tane eğer ki hashi hani sağ ve sol varsa zen olarak. Eğer ki tek hashi, tek çubuk varsa e, hon olarak sayabiliyorsunuz. Son olarak e, enteresan bir şeyden daha bahsettikten sonra size ipucumu vereceğim. Kami-sama, Tanrı Japonca'da nasıl sayılıyor? Japonya'da arkadaşlar Tanrı çok fazla, çok çeşitli tanrılar var. sekiz milyon tanrı olduğu söyleniyor. Her şeyin tanrısı var. Güneş tanrısı, dağ tanrısı vesaire çok fazla tanrı var. Ve bunları sayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sayma şekli ise haşira olmakta. Yani hito haşira, futa haşira olmakta. Hito bir tane tanrı, hito haşira, iki tane tanrı, e, futa haşira olmakta. Bu haşirayı belki Kimetsu no Yaiba dediğimiz Demon Slayer animesinden belki duymuşsunuzdur. Haşiralar vardı. Bununla aynı haşira arkadaşlar. Bu haşira aslında sütun anlamına geliyor Japonca'da. Sütun, haşira. Neden biz tanrıları sütun olarak sayıyoruz derseniz, eskiden arkadaşlar evlerdeki sütunlar oluyor ya, tanrıların bu evlerdeki sütunlarda yaşadığını ve o sütunlarda yaşayarak o evi koruduğuna inanılıyormuş. O yüzden şimdi de tanrıları sayarken haşir olarak saymaktalar. Bu şekilde bunu da hani ekstra bir bilgi olarak vermek istedim. İleride belki arkadaşlarınıza, Japon arkadaşlarınıza da söyleyip hani aa bakın ben böyle bir bilgi biliyorum diye paylaşmak istersiniz. Aa Japoncan çok güzel diye böyle söyleyebilirler. Hani sadece merhaba dediğinizde belki Japoncan çok güzel diyeceklerdir ama hani gerçekten aa bunları da biliyorsun demek, çok bilgilisin diyebilirler diye düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar ipucudan bahsetmek istiyorum. Üç tane şeyden bahsedeceğim. Üç tane sayma şeklinden. Bunu bilirseniz hepsini halledebilirsiniz. Eşyaları arkadaşlar ister uzun olsun, ister küçük olsun, ister büyük olsun fark etmiyor. İster ince olsun, ister kalın olsun. Hepsine siz ko deyin gitsin veya tsu deyin gitsin. Ben olsam ko derdim. Ko deyin gitsin arkadaşlar. Eğer ki bilmiyorsanız hani eğer ki dediğim gibi hepsini bilirseniz en güzeli. Ama bunların hepsini ezberlemek zaman alıyor ve orada ben ne yapacağım, konuşamayacağım, sayamayacağım mı derseniz her şeye ko deyin arkadaşlar. Bütün eşyalara, nesnelere ko deyin. İkko, niko, sanko. İlk konu kalem deyin, ilk konu pen deyin, ilk konu kağıt deyin. Ya çok doğru değil ama anlaşılır, anlarlar. Bir tane demek istiyor derler hani. Ben olsam başta kesinlikle sadece ko'yu ezberlerdim. Ko, bütün nesnelere ko diyoruz. İki, devam ediyorum. İnsanlara nin, bu da önemli. İnsanı nesne olarak sayarsanız biraz kaba kaçabilir. O yüzden insanları nesne olarak değil de dediğim gibi hito olarak. Hitori, futari, sannin, yonin, gonin. Ne yaptık? Ko'yu ezberledik, hito ezberledik. Bir de hayvan ezberleyin. Hayvan içinde bir sürü vardı ama hiki sadece. İp, iki, ni, iki, üçü ezberleyin yeter.
Yani daha sonra e, vaktiniz olunca işte kanji çalışın vesaire başka şeyleri çalışın. Ara sıra dönüp bakarsınız, bu üçünü çalışın yeter arkadaşlar. Bence e, çok doğru Japonca olmayabilir ama anlayacaklardır sizi. Hani hiç kafanızı yorlamayın kıyafeti bilmem ne ki yani doğru dürüst herkese tam olarak e, doğru söyleniş şekilleriyle konuşmuyor çünkü. O yüzden siz de e, uzun bir süre hani bu şekilde idare edebilirsiniz bence. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bu e, videoyu Türkçe çekmek istedim çünkü çok fazla Japonca kelime çıkıyor. Bunu bir de Japonca olarak anlatsaydım belki biraz karışık olur dedim. O yüzden bugün Türkçe çektim. Bundan sonra hani hem Türkçe hem Japonca olarak devam edeceğim. Eğer ki arkadaşlar şöyle video çek, böyle video çek gibi istekleriniz olursa ve benim de bu konularda bilgim olursa çekmek isterim. Eğer ki herhangi bir isteğiniz varsa yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Eğer ki e, videolarımı beğenirseniz desteklemeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. E, her şey için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Bay bay.